Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir içerikle karşınızdayım. Videoyu lütfen sonuna kadar izleyelim. Özellikle yatırımsız kazanç elde etmek isteyen arkadaşlarımız, oyun oynamayı seven arkadaşlarımız izlesin. Ee, videomuzda ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün bilgisayar üzerinden oyun oynayarak nano token kazanacağınız Quick oyununu sizlere anlatmak istiyorum. Quick oyununu arkadaşlar bilenler vardır. Çok eski bir oyun. Benim çocukluğumda da vardı. Ee, bilgisayarıma indirmişliğim de vardır arkadaşlar. Ama internet üzerinden oynanınca çok hızlı gelebilir, başınız dönebilir. Ama inanın ki arkadaşlar başka gereksiz sistemlerle uğraşmak yerine şunu oynayarak çok güzel kazançlar elde edersiniz. Ben beş oyun falan oynadım. Kazandığım miktarları birazdan sizle paylaşacağım. Oyuna nasıl girmeniz gerektiğini, her şeyin arkadaşlar videonun içerisinde bulacaksınız. Ee, kanalımıza destekte bulunalım arkadaşlar. İnanın ki bakın size şunun sözünü veriyorum. Kanalımız büyüdükçe çok güzel içerikler gelecek. Ee, bu oyun sistemini bana ulaştıran Halil kardeşimize de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten uzun yıllardır bizi takip ediyor. Elinden geldiğince arkadaşlar bu tarz sistemleri bana ulaştırmaya çalışıyor. Sizler de eğer bu tarz sistemler kullanıyorsanız arkadaşlar, yatırımsız kazanç e, içeren sistemler, bana ulaştırın. İnceleyelim arkadaşlar. Tanıtıp tanı, tanıtalım. Herkes faydalansın. Bunu bu şekilde söyleyelim. Hemen yeni gelen arkadaşlarımız için bilgilendirme ve diğer e, takipçilerim için de uyarıları yapayım arkadaşlar. Ee, yeni gelen arkadaşlarımız Telegram e, gruplarımızı takip edebilir. İlki Telegram sohbet grubu. Buraya gelip arkadaşlar sorularınızı sorabilirsiniz. Ee, daha sonra ortada Telegram duyuru grubu var. En önemli grubumuz burası. Neden arkadaşlar? Çünkü sistemlerle alakalı son dakika gelişmeleri, burada olmayan yüzlerce içerik arkadaşlar hepsi duyuru grubumda. Ee, kesinlikle diyorum bakın gelin. Ve bana ulaşacağınız Telegram admin kısmı da burada. Bunların hepsi videoların herhangi bir videonun altında açıklamalar kısmında var. Bunu da belirtmiş olalım. Arkadaşlar bakın yoruldum. Neden yoruldum? Şu dolandırıcılık olaylarından yoruldum. Bakın daha ne yapmam gerekiyor? Daha geçenki videoda söyledim. Benim adımı kullanarak bakın ben arkadaşlar kimseye yazmam. Benim adımı kullanarak sizi yatırım sitelerine teşvik edenler olabilir. Size bot atıp yatırım yapmanızı söyleyen olabilir. Borç para isteyen olabilir benim adımı kullanarak. Ben kimseden arkadaşlar kuruş para istemem. Yani ben bunu her videoda söylüyorum. Bakın daha Telegram grubunda da yazdım. Burada uyarı yazdım. Daha üç gün önce uyarı yazdım. Ama arkadaşlar hala para gönderiyorsunuz. Rica ediyorum yapmayın. Yani yakında birkaç gün sonra arkadaşlar video çekeceğim. Bu dolandırıcılarla alakalı videoyu sabitleyeceğim hatta sürekli dursun sağda solda. Belki o zaman arkadaşlar paramızı kaybetmeyiz. Yani ben bin dolarlar, iki bin dolar gönderen arkadaşları görünce gerçekten kahroluyorum. Yani bu tuzaklara düşmeyin lütfen. Şimdi bunu söyledik. Hemen sizler arkadaşlar oyunu ben şuradan giriş yaptım ama şöyle yan sekmede açmıştım. Çıkışı göremedim. Evet, oyunun giriş ekranı burası. Ee, Register diye geçiyor gördüğünüz gibi burada şurada kayıt kısmı var. Ee, kayıt olmadan önce sizlere şöyle bir tıklayalım.
Bakın ne diyor? Bu ek, burada ref geliri yok bu arada. Onu da belirtmiş olayım. Ref gelirimiz falan yok arkadaşlar. Ee, in game username. Şuraya kullanıcı adı yazacaksınız arkadaşlar. Alt tarafa da nano adresiniz. Peki diyeceksiniz hocam nano adresini nasıl alacağım? Ee, hemen nano adresinin nasıl alındığını size görsellerle anlatayım. Trust Wallet kullanıyorsanız arkadaşlar Trust Wallet'ı kesinlikle oradan yapın. Çünkü her oyun sonunda ödemeniz yansıyor. Ben size yansıyan öde-, ödemeleri tek tek göstereceğim. Hemen size ekran görüntüleriyle anlatayım bunu. Arkadaşlar bu şekilde anlatmaya çalışacağım. Umarım e, burayı dikkatli bir şekilde e, izlersiniz. E, görerek yapalım burayı. Bir saniye şöyle. Şimdi açtınız arkadaşlar Trust Wallet'ı. Hemen sağ üstte token ekleme kısmı var biliyorsunuz. Görüp bakın gösteriyorum mouse ucuyla. Buraya tıklayacaksınız. Böyle bir ekran gelecek. Tokenleri ara diyor. Buraya arkadaşlar ne yazıyorsunuz? Bakın nano. Nano yazınca şu simgede bir token çıkıyor nano. Hemen şunu siyahla göstermişim. Bunu yana doğru çekin. Yana doğru çektikten sonra eklenmiş oluyor. Ve arkadaşlar tekrar cüzdana gelin. Bakın nano diyor. Nano'nun üzerine tıklayın. Bakın burada gözüküyor. Değeri şu an dört nokta elli iki dolar. Ee, sıfır nokta sıfır bir dolarlık kazanmışım. Ben şunu söyleyeyim. Bakın ben arkadaşlar yıllarca musluk siteleriyle uğraştım. İnanın ki şunun kazancı musluklarda yok. Hem keyif alacaksınız arkadaşlar hem kazanç elde edeceksiniz. Ama ilerleyen zamanlarda ne olur bilemem. Belki kazancı düşürürler ama oyun bayağıdır açık. Nano'ya tıklayın. Bakın şurada al kısmı var. Arkadaşlar ala tıklıyorsunuz. Şu adresi görüyor musunuz arkadaşlar? B, Nano ile başlayan. Şu adresi kopyalayın. Burada kopyalama kısmı var bakın butonu. Bu adresi kopyalayın. Kayıt ekranına gelelim mi hemen? Bakın şuradaki ikinci boşluğa yapıştırıp Register'a bastığınızda arkadaşlar hangi ekran geliyor? Hemen onu göstereyim. Bakın burası geliyor. Kayıt olmuş oluyorsunuz. Şurada şimdi oyna butonu var. Ee, ben oyunu oynayacağım arkadaşlar. Oyun çok hızlı. Quick oynayan arkadaşlar illaki vardır. Ee, oynadıkça hatta şöyle bir şey yapalım. Ödeme kanıtlarını bir göstereyim. beş oyun falan oynadım. Gelen miktarları. Evet arkadaşlar bakın. İlk oyunumda çok kötü oynamıştım. Bir de bu da etkili arkadaşlar. yirmi beş bin Satoshi bazında nano verdi. Ee, ikinci oynayışımda da kötüydüm. on bin mouse ayarından arkadaşlar. İnanılmaz, bilgisayarım bir de kötü. Bu oyunu gerçekten iyi oynardım ama burada oynayamıyorum. Çünkü bilgisayarım eski arkadaşlar. Bir de mouse ayarı çok hızlı geldi bana. Ee, ama onları düzenleme yerleri de var. Onu da gösteririm. Bakın şurada altmış beş bin aldım arkadaşlar. Burada dördüncü mü ne oldum? Şurada yine dördüncü, beşinci oldum. Ee, elli bin verdi ve burada ikinci olmuştum. doksan bin verdi. Yani, e, mümkün olduğunca iyi derece yaptıysa, yaparsanız arkadaşlar iyi ödüller veriyorlar ama illa arkadaşlar derece yapmanıza gerek yok. Kötü de oynasanız buradan veriyorlar. Bakın bana burada on bin vermişler Satoshi bazında. Hemen şimdi gelin bir oyuna bakalım. Şimdi oyna diyorum arkadaşlar. Bakın şimdi oyna deyince bu ekran geliyor.
Yapmanız gereken hiçbir şey yok. Oyunu oynayın arkadaşlar. Belirli aralıkla da cüzdanınıza bakın, otomatik gönderiliyor. Bakın sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Ben sizin işinize yarayacak bütün bilgileri arkadaşlar söylüyorum. Otomatik gönderiliyor. Bakın oyun ne olmuş arkadaşlar. Burada bakıyorum. Zaten bizim Halil e, maşallah oyundan çıkmıyor. E, Halil e, burada oynamış mesela arkadaşlar. Ben de varmışım arkadaşlar. Ben çıktım mesela oyundan. E, şimdi yapmamız gereken Enter'a basıp arkadaşlar oyunumuzu oynamak. Şöyle bir geri gidelim. Evet, şimdi burada size mouse ayarını falan göstereyim. Evet, şöyle girmese iyi olur aslında. Size mouse ayarını anlatmam gerekiyor. Bakın arkadaşlar şurada setup var. Şöyle evet bir setup'a basalım. Sisteme basın arkadaşlar. Evet, sisteme basınca şurada sound, sesi kapatabilirsiniz. Sesleri kapatayım hemen ben. Evet, sesleri kapattım arkadaşlar. Controls var bakın. Şöyle tekrar göstereyim. Setup'a tıklayın. Controls var. Burada mouse hızını ayarlayabiliyorsunuz. Bakın ister sağa ister iyice azaltın. Gerçekten çok hassas mouse. Şöyle iyice azalttım ben. Size göstermelik bir oyun oynayacağım. Ne kadar geldiğini de göstereceğim cüzdana. Bunu buradan ayarladınız. Geri gidin arkadaşlar. Geriye gidin. Burada şöyle player var. Buradan gerçi bilgileriniz ayarlanıyor. Şöyle bir daha geri gidin. Evet, multiplayer var. Evet, şöyle arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu. Bu oyunda arkadaşlar yerde itemler var, silahlar var farklı farklı. Bakın şu an e, buradan arkadaşlar taba basınca kaç kişi olduğunu görebiliyorsunuz. üç, altı, sekiz kişi var yanılmıyorsam. Pardon, yedi kişi var. Bakın arkadaşlar şöyle burada adamlar karşınıza geliyor. Şöyle bir şey söyleyeyim sizlere burada. Eğer arkadaşlar oyuna girdiğinizde hata verirse tekrardan şu ekrandan bakın. Şuraya gelip şimdi oynaya basın, kendi otomatik bağlanıyor zaten. Bu ekran gelecek. Birazcık oynayalım. İnanılmaz arkadaşlar, hassas. Böyle taba basıp kaç, kaç adam vurduğunuza da bakabilirsiniz. Bakın en alttayım şu an, sıfır. Birazcık sesi kısacağım. E S C'ye basıp arkadaşlar setup'a basarsanız şöyle setup. Burada sisteme tıklayın. Sounds var, bakın sesler. Bunu iyice azaltın arkadaşlar. Evet. Mouse içinde dediğim gibi oyun içinde tekrar E S C'ye basıp Ctrl S'e basıp arkadaşlar burada mouse speed var, bakın gördüğünüz gibi bunları ayarlayabiliyorsunuz. Birazcık devam edelim. E S C'ye basıp. Evet, şöyle bu ekrandayken mouse'a basarsanız tekrardan başlar. Bakalım ne kadar verecek. Yani arkadaşlar oyunu böyle şey eskiden gerçekten oynardık ama şimdi bir internet üzerinden oynadığımızdan mı bilmiyorum. Şöyle bir vuralım ya, vuramadık daha. Silahlar da önemli arkadaşlar. Yani adamlara şu silahı bir alsam. Şöyle koşu yoluna. Evet, vuramadık gene. Yani eliniz alışır zaten arkadaşlar birkaç oyun oynayınca. Şöyle vurduk.
Silahlar birazcık şunu, evet, birazdan oyun biter zaten arkadaşlar. Çok uzun sürmüyor oyunlar, onu belirteyim. Şu bize mi sıkıyor? Birinci on bir adam almış arkadaşlar. Şuralardan ışınlanabiliyorsunuz. Zaten oyunu çözersiniz az çok. Şu aşağıda silah vardı, onu alsam iyiydi. Gerçi yokmuş. Evet, Halil. Bizim Halil burada. Halil'i vuramadık. Evet, kendini öldürdü. Evet, öldük arkadaşlar. Şuradan silahımızı aldık. Evet, bu arkadaşlar gördüğünüz gibi bazuka gibi bir şey. Abi öldürdük. Arkadaşlar öldürdüğünüz zaman adamın silahı yere düşüyor. Onu alabiliyorsunuz. Selamun aleyküm. Yani silahlar da bir garip. Yani mümkün olduğunca arkadaşlar çok adam vurursanız, yani üst sıralara çıkarsanız güzel buradan şeyler kazanabilirsiniz. Ölmüyorlar da, acayip bir şey. Evet, yeni silah aldık şöyle. Evet, bu silah bir garip. üç adam aldık arkadaşlar. Evet, bitti mi oyun? Hayır, bitmedi. İstiyorsanız arkadaşlar birazcık durdurayım, ben devam edeyim. Şu boşta maşallah, burada A F K. Bunu alalım bari, biraz kilimiz olsun. Bazen A F K olanlar da olabiliyor. Ben arkadaşlar birazcık oynayayım. Sonra tekrardan başlayalım. Evet arkadaşlar, oyun bitti. altı kill aldım arkadaşlar. Bakalım ne kadar gelmiş. Böyle bekleyin arkadaşlar. Yeni oyuna geçecektir. Sürekli böyle yeni oyuna geçiyor. Şöyle bir bakalım. Evet, herkesin hazır olmasını bekliyor. Bakın arkadaşlar, direkt yeni oyuna geçti. Yani başka bir şey yapmama gerek yok. Bunu oynayabilirsiniz bu şekilde. İstediğiniz. Evet arkadaşlar, e, şu an e, devam ediyor oyun. E, size gelen şeyleri göstereyim. E, burada bizden olan arkadaşlarımız var. Bakın Türkler bayağı bir oynuyor. Hemen şöyle ödeme kanıtını göstereyim. İki oyun oynadım arkadaşlar. Bir de ödüller hemen gelmeyebiliyor. Yani bir iki üç dakika sonra da gelebilir. Bir bekleyin. E, yani e, oyun arkadaşlar çok böyle ödül sistemini tam bilmiyorum. Benim oynadığım bütün oyunlarda arkadaşlar ödül aldım. Yani e, ilerleyen zamanlarda neler olur bilemem. Yani değişim, değişim falan olursa e, onu belirteyim. Yani haberim olmayabilir. Yani siz ona göre beni de bilgilendirirsiniz. Şu anlık bir sıkıntı yok sistemde. Hemen ödeme kanıtlarını açıyorum sizlere.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi en son doksan bin almıştım. Sonradan otuz bin aldım. Şu arkadaşlar bayağı bir geç geldi. Oyun oynadım gelmemişti. Biraz bekledim, bu da yansıdı. Bakın abartmadan söylüyorum, on on beş dakika oyun oynayıp bu kadar miktar kazandım. Şimdi şeye bakmayın hocam, çok düşük miktar demeyin arkadaşlar. Token biriktirirken miktarına bakmayın. Yani dolar karşılığına bakmayın. Biriktirin, kenarda kalsın. Yani şu miktarı gidin musluklardan toplayın, bak, toplamaya çalışın arkadaşlar. Ne kadar sürede toplayacağınızı bana yazın sadece. İmkansız yani şuradaki kazanç. Hem eğleniyorsunuz arkadaşlar hem kazanç elde ediyorsunuz. Yani ben bir referans geliri de yok. Yani sistemi överken sizler için aslında bunu söylüyorum. Yoksa arkadaşlar benim bir e, cebime giren bir şey yok. Gidip başka e, boş boş arkadaşlar musluk sistemlerinde vakit harcayacağınıza veya gereksiz saçma oyunlar oynayacağınızı açıp bunu oynayın. Hem arkadaşlar eğlenirsiniz hem de buradan ufak da olsa nano kazanırsınız. E, cüzdanınıza dediğim gibi otomatik düşüyor. Anlatacaklarım bunlar. E, isteyen arkadaşlarım kullanır. E, İnşallah böyle arkadaşlar içerikler gelmeye devam edecek. Herkese çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Bol kazançlar.